Esselamun Aleyküm gençler. Tarih burada. Saat burada. Gördüğünüz gibi. Bazı arkadaşlar yine yazmışlar YouTube kanalında. Abi Marvel'e dört gündür giremiyorum. Çalışmıyor. Bir çözüm bul. Çözümünü çoktan bulduk ama sen yapamıyorsan sonuç olarak suç senin suçun. Oyunda bir hata yok. Hata varsa hata da sizin. Yapamayanlar için konuşuyorum. Yapanlar için zaten biliyorlar nasıl yapıldığını. Ee, daha önce bir sürü videosunu verdim. Kod on üç hatasının güncelleniyor hatasını. Zaten benden başka da veren yok bunun şeylerini. Verenler de benden görüp veriyor zaten. Ee, oğlum bu oyun için herhangi bir çıkarımız yok. Kimseye satış matış yapmıyoruz bazıları gibi. Bazıları bizim hakkımıza karalama işlemlerine başlamış. Umurumda bile değiller. Bastım reportu, geçtim hepsine. Çok da tın. Ben işime bakarım. Ben işimi yaparım. Ee, Mustafa abinizi az çok tanıyorsunuz. Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilim. Ama çalıştığını tekrar tekrar gösteriyorum size. Hadi bir daha gösterelim. Gördüğünüz gibi bugün salı. Saat dört küsür şu anda. Ee, ben Marvel'in şu an enerji bitene kadar oynayacağım burada. Haberiniz olsun. Enerji bittikten sonra bırakacağım. Ee, kanıt olarak değil de çalıştığını göstermek amaçlı. Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilim. Ben ne yapıyorsam doğru düzgün yapıyorum. Tabii ki yapmış olduğum işlemleri düzgünce izlemediğiniz için yapamıyorsunuz. Yapamadığınız zaman da olmuyor abi, gitmiyor abi. Bunlar doğal şeyler, artık benim de hiç umurumda da değil. Ee, abone sayım gayet güzel şu anda. Hiçbir abonelerimde böyle şey yok. Herkes orijinal abonedir bendekilerin. Mesajlar orijinaldir. Onlar gibi diğer YouTube kanalı var bir tane. Arsenik midir nedir her ne boksa. Onun gibi boş boş mesajlar atmıyorum kendi kendime. Herkes orijinal mesajlarını atıyor. Abinizi tanıyorsunuz zaten. Yani çocuk da hiç umurumda da değil zaten. E, para kazanmaya çalışıyor. Hileyle hurdayla. B M T hilesini ben yaptım diyordu. <laughs> Adam B M T hilesini. Ya gülüyorum vallahi billahi ya, ne diyeyim ya. Çocuk ya da. Ya uğraşmak da istemiyorum ya. Dese ki abi ya bak ben bu işten hileyle hurdayla işte sahtekarlıkla para kazanıyorum. Ya abi benim yoluma engel olma. Marvel hilesini verme dese vallahi vermeyeceğim. Ama çocuk hilekarlık yapıyor. Bana bile aynısını yapmaya çalışıyor. Spam mesajlar falan atıyor. Yani bekliyorum ufak bir hareketini. Hani böyle telif melif olayına böyle girerse zaten direkt mahkemeye vereceğim. Öyle bekliyorum eli kulağında. Neyse. Adam gibi gelip söylese zaten çok da yani Marvel'den de sıkılmış bir insanım zaten artık. Yani Marvel'cilerden de sıkıldım. Bak oğlum ben açık açık söylüyorum.
Biz neysek oyuz yani. Bizde yalan dolan yok. Ee, kimseye bugüne kadar da Marvel'le alakalı beş kuruş parasını bile almadım. Diyor ki yüz elli liraya diyor satıyor diyor. Ya oğlum bir siktir git ya. Neyse. Ee, dediğim gibi ee, buna inanan varsa oğlum benim aboneliğimden hemen çıkıp gidebilirler. Hiç umurumda bile değilsiniz bu adama inanan varsa. Ha, bu adama inanıp da gidiyorsunuz, ondan hile alıyorsunuz. Alın oğlum bana ne, ben size diyorum haktır oğlum size. Vallahi bak size böyle adamlar lazım. Neyse, e, hile çalışır vaziyette gördüğünüz gibi. E, çok da böyle tartışmanın bir anlamı yok. E, zaten ben oğlum her türlü hileyi veriyorum artık. Yani şey değil yani, kanal benim için çok da umurumda değil. Ben sadece bu işi hobi olarak yapıyorum. Yani kanaldan para kazanacağım, bilmem ne yapacağım, hiç umurumda bile değil. Öyle bir şeyler hiç düşündüğüm, yaşadığım da yok. Şimdi bu çocuk benim bu kanalı bu sefer YouTube'da banlatamadı. Çünkü YouTube artık e, yemiyor bunları. E, o yüzden ne yapsın çocuk, kanalımın kampanyasına başladı. Tabii inanan varsa gidebilir onun kanalına. Gidip bundan şu anda bedavaya vermiş olduğumuz hileleri parayla satın alabilir. Adı üstünde kredi hilesi diye size bir sürü şeyler geçiriyor. Geçirmeye devam etsin. İyi yapıyor size. Oğlum size haktır. Harbiden haktır yani. Ee, yok bir şebeke. Oğlum ben tek kalemim. Varsa bir tane daha böyle kanıtın göstereceksin oğlum. Boş boş konuşmayacaksın. Bana kanıtla geleceksin.
Neyse dediğim gibi.
Ee, Marvel hilelerini vermeye devam. Ha, kanal kapanır, yenisini açarız da sıkıntı yok oğlum. Ama e, dediğim gibi siz abi çalışmıyor, etmiyor, gitmiyor dedikçe sıkıntı oluyor. Çünkü ben yapıyorum, çalışıyorsa yapıyor. Bundan sonra zaten hani şöyle çalışıyordur, böyle çalışıyordur diye herhangi bir şey de vermeyeceğim. Atacağım linki, çalıştıran çalıştırır, çalıştırmayan çalıştırmaz. Bana ne la? Ne yapıyorsanız yapın anasını satayım. Veriyoruz zaten, yapamıyorsunuz. Bir de bir sürü şey yapıyorsunuz. Gerek yok. Evet. Olay bu. Benden bu kadar. Gerisini artık müzik halleder.
I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take a shot, I'll overpower any boss, 'cause I am not someone that you would wanna cross.
Let's go. I move quietly, like a shadow, there's a dark side to me. I work privately to go build and create my own dynasty. A new rivalry, it emerges ever so silently. Shh. But I got fight in me, so I squash anything that's trying me. I'm like, me versus you, I hope that you know what you're getting into.
I got nothing to lose, so you better watch out, can't predict my moves. I'll make you irrelevant. I don't stop till I'm at the top settling. I live here like a local resident, and you know I ain't selling it.
I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take a shot, I'll overpower any boss, 'cause I am not
someone that you would wanna cross. I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take a shot, I'll overpower any boss, 'cause I am not someone that you would wanna cross. I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take, take a shot, I'll overpower any boss, 'cause I am not someone that you would wanna cross.
Let's go! Round two, I gotta screw loose. I work all night if it's what I gotta do. Who needs sleep when the caffeine's brewed? I don't fatigue, I just have to move. I don't work with others, they just slow me down and my progress suffers. It's not you, it's me, but really I just work much better when I'm free. I don't do things for the hell of it, I do things that I do for the benefit. I make moves that'll make me relevant. I've been telling them, you just gotta work hard, play hard, punch that race card, move fast, take charge, do that, make art, move past fake cards, lose that hate card, and never give up when the gun goes race start.
I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take a shot, I'll overpower any boss, 'cause I am not someone that you would wanna cross. I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take a shot, I'll overpower any boss, 'cause I am not
someone that you would wanna cross.
I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost.